Gizli saklı buluşurduk, büyük bir hasretle kavuşurduk. Sen ayrı havalarda, ben ayrı kafalarda, ama bir ortak noktada buluşurduk. Sen ayrı rüyalarda, ben ayrı kafalarda, ama bir ortak noktada buluşurduk. Bir lokmayı bile paylaşırdık, gizli saklı koklaşırdık. Bir masalı paylaşırdık. Ne güzeldi aşkımız. Gizli saklı buluşurduk, gizli sessiz konuşurduk. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda, yağmur kar dinlemeden buluşurduk. Sen ayrı havalarda, ben ayrı kafalarda, ama ortak bir noktada kavuşurduk. Öyle güzel bir aşktı ki, öyle güzel bir sevdadı ki, öyle güzel bir aşktı ki, öyle masum bir sevdaydı ki, gizli gizli buluşurduk, sessiz sessiz konuşurduk. Sen ayrı havalarda, ben ayrı hayallerde, ama ortak bir aşkta buluşurduk. Öyle güzel bir aşktı ki, öyle yüce bir aşktı ki, masum masum bakardın, yüreğimi yakardın, beni benden çalardın sen. Beni benden çalardın, beni öyle bir yakardın, beni benden çalardın sen. Bir lokmayı paylaşırdık, Gizli saklı koklaşırdık. Bir masalı yaşardık. Ne güzeldi aşkımız. Gizli gizli buluşurduk. Sessiz sessiz konuşurduk. Sen ayrı kafalarda, ben ayrı havalarda, ama ortak bir noktada buluşurduk. Öyle masum bir sevdaydı ki, çıkarsız bir sevdaydı ki. Masum masum bakardın, yüreğimi yakardın, beni benden çalardın sen. Öyle masum bakardın, yüreğimi yakardın, beni benden çalardın sen. Ne oldu bize, ne oldu? Söyle gülüm ne oldu? Gül yüzüne hasret kaldım. Ne oldu da böyle oldu? Sen ayrı havalarda, ben başka kafalarda, ama ortak bir noktada buluşurduk. Sen benim aşkımdın, ben senin sevdandım. Hani sen benim son aşkımdın. Sen ayrı kafalarda, ben ayrı havalarda, ama ortak bir noktada buluşurduk. Öyle güzel hayaller kurduk ki seninle, öyle masum bir sevdaydı ki. Sen ayrı havalarda, ben ayrı kafalarda, ama ortak bir noktada buluşurduk. Bir lokmayı bile paylaşırdık seninle, çocuk gibi oynaşırdık. Masum bir aşktı bizimkisi. Bir lokmayı bile paylaşırdık seninle, öyle masum bir aşktı ki. Çocuk gibi bakardın.